Çok kötü Pratik. Birinin Anş'ı kaçırdığına inanamıyorum.
Şu anda bunlara hiç gerek yok Paridi. Hepimiz deliler gibi Anş'ı ararken sen gülüp eğleniyordun. İsteseydin Anş için duyuru yapabilirdin. Belki herhangi bir bilgiye ulaşırdık. Ama hayır, sadece hayranlarınla ilgileniyordun.
Ama Pratik, bunun olacağını nasıl bilebilirdim?
İşte bu yüzden seni arıyordum Paridi. Ve sana bir sürü mesaj attım. Ama bana hiç dönmedin hayatım. Gerçekten hiç anlamıyorum. Neden işin kadar ailene ve bana değer vermiyorsun Paridi? Acıyorum sana.
Hayır, doğru değil Pratik. Mesajı gerçekten görmedim. Biliyorsun programdaydım. Mesajını programdan sonra görebildim. Yani üzgünüm Pratik.
Mesele özür dilemek değil. Daha baştan ailene vakit bile harcamıyorsun. Sen benim ailemi ne kadar önemsediğimi ve sevdiğimi biliyorsun. Ve Yaş abim, onu ne kadar önemsiyorsun ha? Bana hiç dönmedin bile. Arayabilirdin değil mi? Paridi, eğer burada olsaydın.
Pratik, Pratik beni dinle. Pratik lütfen.
İyi ki Sezer'in başına böyle bir şey gelmedi çocuklar. Ama zavallı Arti şu an ne kadar da üzgündür. Tahmin bile edemiyorum. Umarım bir an önce Anş bulunur. Lütfen ona yardım et Tanrım.
Endişelenecek bir şey yok Bay Sindiya. Bu tür vakalar hep oluyor. İnanın bana, polis ne pahasına olursa olsun çocuğunuzu kaçıran kişiyi bulacaktır efendim.
Tüm şehirde kontrol noktaları kurduk. Ve ekibimiz şehrin her köşesini, her meydanını ve her sokağını yakından izliyor, inanın. Bu yüzden lütfen endişelenmeyin.
E, tamam. Ama ne kadar tehlikeliler ve akıllarından neler geçiyor olabilir? Nereden biliyorsunuz? Ya bizden istedikleri parayı alamayacaklarını düşünürlerse eğer? O zaman ne olur?
Lütfen endişelenmeyin. Sizi çok iyi anlıyorum. Bu işte asla duygularla hareket etmemelisiniz, bilirsiniz. Yoksa yanlış adımlar atabilirsiniz. Ve bu yanlış adım da planınızı mahvedebilir. Hiç gazete okuyor musunuz? Parayı verdikten sonra çocuğunuzu alacağınızın bir garantisi var mı sizce? Bakın, bu tür insanlar para için her şeyi yapabilir efendim. O yüzden istedikçe isterler. Ve asla serbest bırakmazlar. Çünkü korkuyorlar. Hatta bazen öldürebiliyorlar bile. O yüzden dediğimi yapın sadece.
Öyleyse ne yapmalıyız?
Polise güvenin efendim.
Anş'ın bir çizik bile almadan önümde olduğunda sana güveneceğim. Anladın mı beni? Saatler geçti ama Anş'ımı hala bulamadınız. Söyle, buldun mu? Bir ipucu bulabildiniz mi? O kadar insansınız. Küçücük bir çocuğu bulamadınız. Lütfen konuşmak yerine işinizi yapın. Çünkü ben çocuğumu hemen yanımda istiyorum. Ben çocuğumu bulurum. Lütfen, lütfen buradan gidin. Bizim size hiç ihtiyacımız yok. Gidin buradan. Sizi burada görmek istemiyorum.
Yaş, Arpita gelini içeri götür. Ben her şeyi halledeceğim.
Arti. Komiser babamın arkadaşı. İnan bana, Anş'a hiçbir şey olmayacak. Gel. Her şeyi yaptığınızı biliyorum ama sizden küçük bir ricam var. Anş'ı sivil kıyafetlerle aramanızı istiyorum. Çünkü sizi öğrenirlerse eğer ona zarar verebilirler. Bu riski asla alamam.
Kimse Anş'a zarar veremez. Ona hiçbir şey olmayacak. Size gerek yok. Anş'ı ben bulurum. Yardım istemiyorum. Lütfen buradan gidin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.